Her düşündüğümü söyleyeceğimde önceden bu anayasa maddesini okuyacağım. Çünkü dava açıyorlar korkutmak amacıyla. Bu savcılara önceden anayasadan aldığım düşünmeyle ilgili anayasayı önceden anayasa maddesini hatırlatacağım. Önce okuyayım. Her seferinde okuyacağım. Ne zaman bir düşüncemi söylesem bunu okuyacağım. Anayasanın yirmi altıncı maddesi. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbest, serbestliğini de kapsar. Bu fıkra hükmü radyo, televizyon, sinema, sinema ve benzeri yollarla yapılan yayımların izin sistemine bağlanmasına engel değildir. Bu hürriyetlerin kullanılması milli güvenlik, kamu düzeni, kamu güvenliği, cumhuriyetin temel nitelikleri ve devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünün korunması, suçların önlenmesi, suçluların cezalandırılması, devlet sırrı olarak usulünce belirtilmiş bilgilerin açıklanmaması, başkalarının şöhret veya haklarının, özel ve aile hayatlarının yahut kanunun öngördüğü meslek sırlarının korunması veya yargılama görevinin gereğine uygun olarak yerine getirilmesi amaçlarıyla sınırlanabilir. Bu burada dursun. Şimdi elli sene Türk elli sene boyunca Türkiye Silahlı Kuvvetler üniformasını giymiş komutanlarımız var. Cezaevinde seksen yılı yaşını aşmış insanlar. Normalde seksen yaşına gelmiş insanlar, anneanneniz vardır, babaanneniz vardır. Bu insanlar Yardıma, yani kendi işlerini kendi göremezler. Yani önüne götürürsün yiyeceğini içeceğini ve cezaevinde tutuluyorlar. Bu sadece onları cezalandırılma değil, millete karşı da yapılan bir harekettir. Türk milletine karşı yapılan bir harekettir. Ve bunu gören diğer subaylar ileride cezalandırılabileceklerini düşüner, düşünerek yaptıkları görevlerde kendilerine yani çekince koyarlar. Kendi kendilerine oto sansür koyarlar. Yani yapmalarını engellerler. Boş ver der, ileride başıma iş gelir diyerekten bu onu korkutmak amacıyla bu şekilde içeride tutuluyor bu insanlar. Yazık yazık. seksen yaşın üzerinde elli sene bu ülkeye hizmet etmiş bu insanlar. Yazık, bu insanlar ölecek orada. Bugün yarın ölecekler. Bu sorumluluk hem Türk milletine ait hem de ülkeyi yöneten yönetime aittir. Askerine, subayına, ordusuna sahip çıkmayan milletler zaten tarih olurlar. Bunda iki bin yedi iki bin sekizdeydi. altı yedi yüz, altı yedi yüz tane subay kumpas mağduru olarak cezaevine atıldılar. Ve halktan hiçbir tepki gelmedi. beş sene yattıktan sonra, beş sene yattılar içeride. Halbuki o subayların hepsi madalyalı, yani hepsinin üstün başarı belgesi vardı. Özellikle seçildi onlar. İşte daha sonraki subaylara ders vermek amacıyla onlar içeriye atıldı. E, tabii içeride e, ölenler oldu. Ben de olsaydım, ben de gururuma yediremez yani. E, yani kahrolurdum ben de içeride olsaydım. Ondan dolayı, insan başka bir şeyden dolayı olur da yaptığı işten dolayı başına öyle bir şey gelirse kahrolur insan. Öyle düşünenler oldu. Kimisi e, mücadele için azimle böyle içeride spor yaptı ve kimisi çıktı, mücadele etti. Yani buna karşı hala edenler var. Kimisi de kabuğuna çekildi. Ya dedi, bize sahip çıkmadılar. Bir numara olmaz bu toplumdan deyip kabuğuna çekilenler oldu. Yani yattığında kaldı. Tekrar söylüyorum. Askerine, subayına, ordusuna sahip çıkmayan milletler iflah olmaz. Geleceği de olmaz. Ee, Uzak Doğu ülkelerinden birinde gördüm video olarak. Fakat okumam mümkün değil. Onların yazı türü, yani video olarak da çeken de altındaki yazılar da Uzak Doğu yazısıyla yazılmış. Onlar öyle farklı yazıyorlar. Kareler, kare kare. Bir cenaze geçerken bu subaylarla, askerlerle orduya ait oradaki çevredeki insanlar dizlerinin üzerine çökerekten saygı duruşunda bulunuyorlar. Yani bize hizmet etti, bizim için öldü diye dizlerinin üstünde bulunduğu yere çöküyorlar. Böyle yani saygı duruşunda bulunuyorlar. Biz içeriye atıyoruz. Bize, bizim için. Çünkü asker olan, yani subay olan insan ölümü önceden göze almıştır. Korkusuzca ölüme gider. Çünkü bilir yani. Onu bilerek görev yapar. Zamanı gelince de gider ölür. Biz subaylarımıza, askerlerimize e, sahip çıkmıyoruz. Bunun ceremesini ileride görürüz.